Hastalıkta buralara gelmiş.
20'ye şey yap abi. Şoförün adını yaz. Kamyonun plakasını yaz.
Tamamen öncesinde kapattınız mı yani?
54 24 38 Diyar Güne. Puanı yok. Ford kamyon aracı.
Siz gazeteci misiniz?
Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Vallahi neye uğradığımı şaşırttım ben. Yukarıdan geliyordu böyle. Kornaya basa basa. Çok acı bir korna sesi. Oradan buraya, buradan oraya geçti. Parkın içinde ağaçları. Orası çok kötüydü. Toz, duman ama şoföre çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir sürü insanın hayatını kurtardı. Hem uyardı hem de kendi atlamadı. Nereye giderse gitsin demedi. Allah şifalar versin, inşallah iyi olur diyorum.
Parkta birileri var mıydı?
Vardı ama herkes kaçışmıştı.
Yani kalabalıktı.
Kalabalıktı. İleriye kaçtılar. İnsanlar neye uğradığını şaşırttı.